Herkese yeni bir ETS videosundan selam arkadaşlar. Bugün ETS 2'de görmüş olduğunuz gibi Scania Super'le beraberiz. Muazzam ötesi bir sesi var. Bugün tamam abi, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Çoğu şeylerini gördüğünüz zaten fren sesleri falan muazzam. Hepiniz yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz, hala abone olmadan izleyen arkadaşlarımız var, yok değil. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Sağ üst kartlarda da kardeş kanallar var dostlar. Oradan da kanallarımıza abone olabilirsiniz. Kardeş kanallara oradan gidip selam verebilirsiniz. Şimdi bugün Scania ile beraberiz. Görmüş olduğunuz gibi Scania Super Vabis bile diyebiliriz yani muazzam. Baksana abi, her yeri muhteşem. Araç direkt bu şekilde geliyor. Aracı sizlere göstermeyeceğim arkadaşlar. Aracın hiçbir değişikliği yok. Dorse vesaire hepsi otomatik kendi geliyor. Şöyle. Dorsesine varana kadar muhteşem. Güzel bir araç. Yabancı bir araç. Yani yabancının yapmış olduğu bir dorse modu, araç modu. Yapımcımızın ellerine, kollarına, emeklerine sağlık. Şuradaki renklerle şuradaki renkler tutmuyor. Mesela şurada kırmızı var. Şurada kırmızı var ama çok fazla değil. Biraz karışık renkler yapmış. Umarım yapımcı bunları görerekten değiştirir. Yapımcımızın eline, emeğine, yüreğine sağlık diyoruz. Bize bu kadar söz düşüyor. Bugün böyle aracımız dursun. Bugün Grandtopia haritasındayız dostlar. Şurada muazzam ötesi bir yol var. Oralardan geçeceğim. 13 dakikalık bir yolumuz var. Umarım yetişir. Yetişmezse gidebildiğimiz yere kadar, gidemediğimiz yerde yine bırakırız. Her videoda olduğu gibi. Devam abi. Aracın içi bu şekilde. Araç bu şekilde. Aracın camlar açılıyor mu? Devam abi, bakacağız. Şuradan bir egzoz sesi dinleyelim. Araç muhteşem. Keşke havalı korna da koymuş olsaymış. Camlarımız açılıyor abi. Ve gerçi bu bak burada açılma olayı yok. Heh. Zaten açmışız herhalde onu. Bunu yarıya kadar açayım. Tamam, sorun yokmuş. Sorun bendeymiş dostlar. Kusura bakmayın. Şimdi şunu bir basacağım abi. Arkayı kaldıralım. Bu aralar full bası kullanıyoruz.
Bu arada Samet de video atmış. Samet bizim videoları izliyor. Buradan ona selam olsun. Kardeşimiz sonunda videolara geri döndü. Erdal amcaya falan buradan da selam olsun. Bundan sonra da farming videosu gelecek. İnşallah farming'de biraz sıkıntılar var. Normalde farming videosunu çekecek ama sıkıntılar olduğu için onu çekemedik. Erdal şu an zaten beni bekliyor. İnşallah girip oynayacağız. Bu bugün günlerden pazartesi, salı günü yani yarın yayınlayacağım. Bir 18 tonluk domatesimiz var. Domates de herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Aynen domates. 18 tonluk bir domatesimiz var. Söyleyemedim de ya. Burada navigasyon var. Burada var. Başka içerisi komple aynı. Kendimi biraz daha geri mi alsam ya? Aynen şu şekil olsa. Yani kafayı da biraz şöyle döndür abi. Tamam, biraz daha güzel oldu. Heh. Hadi abi. Abi yine oyunun başında başlar başlamaz o trafiği çekiyorum ya. Nefret ediyorum ya. Saate de bakmadım ha. Trafik 0 abi. 5. Biraz sessiz dinleyelim ya. V8 logosunun olduğu yerde komple değişiyor. Ama şurası şöyle, hatta şu şekil bakalım. Kadranları falan her şey değişiyor. Her şey de sağlam çalışıyor. Hava yerleri falan. Aracımız bugün kamyon tır. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Sesi özellikle ve sesi muazzam. Keşke havalı kornası olsaymış. Yani 18 tonu çok rahatlıkla çekiyor. Havalı kornasının olmasını gerçekten çok isterdim.
Retardlara bak. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kademeli retardları var. Şu an benim ekran o kadar parlak ki. Ama ekrana yansıyan niye öyle ben onu hala çözemedim. Benim ayarlarımda mı sorun var, bir türlü çözemedim ama onu bir ayar çekeceğim ya. Ön takımı da vura vura gidiyoruz. Vallahi ön takımın içinden geçtik diyebiliriz. Bu arada hala gripim dostlar. Şu ışığı da yakayım mı? Aynen. Bana faydası yok ama biraz da olsa vermiş olabilir. Şu sağ tarafımda ışık var. Kamera ışığı, o gerçekten çok iyiymiş ya. Asıl yollara başlıyor dostlar. Asıl yollar buralar. Bak. Sesleri duyuyorsunuz zaten. Yavrum benim ya. Oy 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 oy. Aman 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 aman. Ben kendimi şöyle alayım. Pardon abi. Çok özür dilerim. Bilerek oldu. Vallahi bilerek oldu. Manzaraya karşı dostlar. Manzaraya yakalandık. O yüzden, yoksa biliyorsunuz öyle işlerimiz yok. Şuraya ineceğiz ya. Şurayı görüyorsunuz. Oralara ineceğim. İnanın nasıl ineceğiz ben de bilmiyorum. Burayı ağır yükle çıkmamı isteyenler yoruma yazabilir. Bol bol yorum yaparsa sevinirim. Aman abi yavaş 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 gelin. Şu Scania'nın sol ön kolu, yani direği, öyle söyleyeyim, çok kalın gibi duruyor ya. Bana mı öyle geliyor anlamadım ki. Retarder sesleriyle çok fazla bir retarder sesi yok ama yine de güzel sesi var.
Kendimi şöyle bir salayım mı? Retarder'ı da kaldırdım. Sanki fren eskimiş gibi sürekli frene basasım var ya. Avros. Oradan yeni bir Scania daha geçti. Adaş ya. Bu yol nereye kadar gidecek inanın bilmiyorum dostlar. Yalnız girdiğimiz, indiğimiz yollar muhteşem. Bu süre zarfında da tabi siz de sağ alt karttan abone olabilirsiniz. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız hala varsa abone olursa çok çok sevinirim. Hadi Mini Cooper hadi. Lan sen vurayım deme bak. İyi indim ama rampaya. Dinlenme alanı var sol tarafta. Güzel bir dinlenme alanıydı. Elimde su da kalmadı ya. Su da bitti. Su da doldurmam lazım. Anam anam anam. Ulan var ya. Bildiğin üzere 1.47'de acil fren sistemi geldi. Eğer orada mesela acil fren sistemi aktif olsaydı orada direkt durup kendisi durduruyordu. Heh, ne var şimdi burada? Böyle arabadan bir inelim. Ne oldu abi? Kimin tavuğuna kuş dedi bunlar? Heh. Vay vay vay. Ben ta oraya kadar gideyim. Arabalar da geliyor gerçi ama düzelttiler mi? Düzeltecekler mi? Yok.
Bu gelen son araba. Hadi lan. Bu araba herhalde bunlar şeyden geliyor. Orada yola karıştırmışlar. Şunlara bir dokunayım ben. Yoksa başımıza bela olacak abi. Yine ortalığı karıştıran bir Scania'cı herhalde. Onun yardımına da koşan yine biz olduk. Yine bir Scania'cı yardımına koşuyor abi. Ne yapıyorsun lan manyak? Evet dostlar, ortalığı az buçuk düzelttim. Yalnız var ya, otobüs konvoyu gibi oldular vallahi. Ulan orayı nasıl bir sıkıştırmışsa Scania. Biri ters gelmiş, biri düz gelmiş. Volvocu da orada sıkıştırmış. O Volvocuyu da düzeltmeye çalıştım. Son anda orada da düzeldi. Ha, burada da inşallah biz vurmaz şura. Ona vuracağız gibi durdu ama vurmadık. İyi, güzel. Şöyle bir 7 dakikalık bu yolumuz kalmış. Kusura bakmayın dostlar, durdurmak zorunda kaldım. Hemen geri geldim yalnız. Şöyle şuradan haritaya bakacak olursak. Güzel yollar bitti. Ama yine devam eden yollar var. Oralarda bayağı bir iyi. Ama yukarıdaki yollar muhteşemdi. İnişli çıkışlı virajları falan. Bir tane araba orada zaten dönememişti. O apayrı bir konu oldu zaten. Scania'cı bitirdi bizi. Trafik hala buraya kadar devam ediyor. Yani adamın bir kazası nelere mal oluyor. Şahit oldunuz yani.
Bu araba gelmeden genişten aldığım iyi oldu ya. Ulan direkten görünmüyor ki sol taraf. Yani kendimi şöyle yapacağım ya. Ama arabanın Allah'ı var. Muhteşem. Güzel, keyifli bir araba olmuş. Retarderı da çektim abi. Basabildiğim kadar basıyorum burada. V8 motorun hem gücü hem sesi gerçekten olağanüstü. Gerçekte de bu böyle. Güzel bir sesi var. Scania'cı bizi alacak dedim ama ara gazı falan da güzel veriliyor ya. Tabela 30 diyor bak. Sağ tarafta çalışan var. Dayımız çalışıyor. Bir tane fotoğraf alayım değil mi dostlar yani? Buralarda fotoğraf almayacağız da nereden alacağız? Yol serbest tamam diyor. 70 diyor. Ben orada 70'ine nereye gideceğim abi? 70'ine nereye gidiyoruz ya? Gelen arabaları görmüyor herhalde bu. Bu arada dostlar hava bayağı bir sıcak. Ben anlamadım. Yaz geldi vallahi. Ben gireceğim abi oraya. Yine orada bir olay var. Orada bir olay var abi yine. Bak. Şuna ben hafiften dokunayım. İnşallah düzeltir kendini.
Vallahi adamı düzelttik. O adam gitti ha. Abi sen şey yapsan da ben durmayacağım. Gitme gitme, dur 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 dur. Heh. Arkadaş bir sağa gidiyor bir sola gidiyor, manyak ya. Ormanda çılgın şoför. Dayanamadı, gala basıyor, yüklendi. Yavaş. Arkadakine de vurmayalım. Şimdi burada ne var? Bak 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 bak. Bak manyağa bak. İleride ne var abi? Çok merak ediyorum. Yine bir otobüsçü. Allah'a şükür. Bir sıfıra çekelim. Bir beşe daha çekelim. İyi, 20 dakikalık bir zorlu yolculuğumuzun sonlarına doğru geliyoruz dostlar. Vallahi var ya, o kadar araba uğraştım ki. Ha, en sonunda ben de hallettim birini. 3 dakikalık bir yolumuz kalmış. Ben bu yolu kullanmıştım herhalde ya Erdal'la. Biz memlekete gittiğimiz zaman da ön takımı komple sıfırlarız. O kesin. Burada dinlenme alanı nerede var lan?
Ha. Ben şu sağ tarafa girdiydim dinlenme alanına. Aynen. Adam mağara altına dinlenme alanı yapmış ya. Biraz gaza yüklendim. Hızlı teslimatı bir an önce gerçekleştirmek istiyorum dostlar. Ulan araçla geçemedik hiç ha. Nereye geçiyorsun abi? Trafiğe baksana. Bak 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 bak. Önümde dur. He dur. Dur önümde dur da alayım götüreyim dur. Bak hala önde ayna da yok lan. Evet dostlar, mekanımıza da geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediyseniz zaten kanalıma abone olmuşsunuzdur. Olmayan yoktur diye düşünüyorum. Eğer olmayan da varsa hemen sağdaki abone ol kutucuğundan abone olabilir. Güzel bir yoldu. Gerçekten ben beğendim bu yolculuğu. Yani yolculuk keyifliydi. Hatta kendimi şöyle sağ tarafa alayım. Oradan aşağıya inerim abi. Şöyle şuraya girelim. Şu şekilde kendimizi bırakalım. Evet dostlar, bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.